Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ve videomuzda Minecraft'ta Skywars'un ve Skywars yeni bölümü. Karşınızda videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi yeni bir şeyler getirmişler ama böyle tamam arkadaşlar, hadi oyunumuza girelim çünkü ben çok pis kanser oldum. Bak bu çok gereksiz ve aptalca yapılmış bir şey abi. Hani ne bileyim, ben buna tıklayıp hemen girmek istiyorum. Bunu götürüyor bize. Olmuyor. Ne gerek var? İlla hani koşmam mı lazım benim bu Skywars'a girmek için? Neyse vallahi hemen girelim, ben kanser oldum çünkü şu. Benim çok pingim var. Çok saçma şekillerde ölüyorum. Adamın arkasına geliyorum, vuruyorum. Adam arkasını dönüyor, bana vurmaya başlıyor. Hani yeni bir hile çıktı mı bilmiyorum ama benim pingim var gibi. Pingime bakmak isteyince de bana bir pingim olduğunu söylüyor. Yalan dolan abi, işi gücü hepsinin vallahi yalan dolan ya. Yeter vallahi, bıktım bu pingdenmiş, hiledenmiş, her şeyden bıktım. Kötü oynayan ben değilim abi, onlar hile. Ben kötü oynayan dedim değilim, imkanlarım kötü. Çünkü tamam, o lafımı da koydum. Hadi bakalım arkadaşlar. Like tuşuna basıp kanalıma abone olmayı cidden beni çok üzersin aga. Hem like tuşuna basıp kanalıma abone ol. Videoyu da paylaş. Sonra yorumlar kısmına yaz ki like tuşuna bastım, kanalıma abone oldum, videona like attım yaz ki yorumuna kalp atayım. Vallahi öyle yapanların yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Yapmadıysan ya onu alamazsın, haberin olsun vallahi. Hadi bakalım, şuradaki adama girip öleceğim arkadaşlar. Aga yuh, oradan nasıl bana vuruyorsun o kadar? Adam bir vurdu, uçurdu beni 2 metre. Aga adamı blok koyup geri çekilecektim. Abartmayın, cidden abartmayın ya. Zaten şu saatte video çekiyorum. Saat 11.30, şu videoyu çekeyim zaten bırakacağım, yeter ya. Ya sıktı abi, sıktı bu Skywars'u acilen bırakmam lazım benim ya. Ya Skywars'u bırakacağım ya abi bu oyunu bırakman lazım ya da CubeCraft'ta. CubeCraft düzelmeyecek, ben onu anladım. Bu saatten sonra ben bu olayı anladım. Bu CubeCraft kendine gelmez abi. Hemen şu... Ya giy şunları, Allah rızası için şunları giy. Uf, kanser oldum alırken ya. Kanki aferin. Aferin. Helal lan sana. Aferin lan sana. Sen git Allah rızası için çöp. Seni kimse sevmiyor ki. Aga hemen. Olmadı ondan sonra zaten ben Skyblock time. Net. Hemen bakalım, şöyle şuraya atlayalım. Şuraya da atlayalım. Şunu kıralım. Bakayım diyecek bir şey var mı? Aa, evet var arkadaşlar. Like tuşuna kanalıma abone olmayı cidden çok güzelsin. Like tuşuna kanalıma abone ol. Bak bunları yapmadığı için bunları sürekli tekrarlıyorum. Yaparsan tekrarlamayacağım ha. Aferin, aferin abone olduysan beni şu an çok mutlu ettin kanki. Göremiyorum buradan ama göreceğim yakında, buna emin olabilirsiniz artık. Ben Medus olacağım çünkü. <laughs> Neyse vallahi ben psikolojim bozuldu zaten benim şu pinkmiş, lagmış, hileymiş, Windows 10'muş. Hepsi sağ olsun bana psikolojimi bozduydu bana. Şunları sıçrayan şu sesimi. Yani şu şişeşi. Şu şişeşi verdiler arkadaşlar bize. Bize neden şu şişeşi veriyor şunu?
Aga şunu yiyeceğim, sana atlayacağım. Sen beni öldürmezsen üzersin, tamam mı? Aferin. Aferin, sen vur bana, ben de sana sadece vurmaya çalışayım. Tamam, sen beni kovala, ben kaçayım kanki. O sıra zaten izleyiciler de lan niye saldırmıyorsun diye bana küfür etsinler. Öyle valla. Aga. Düşürdüm arkadaşlar onu. Onu bir like'ını alırım bak, onu düşürdüm valla. Aga benim tek yaptığım şey düşürmek ya, ben onu anladım. Aga zıplamaya tıklıyorum. Ya zıplamaya tıklıyorum ya. Abi yapma, ciddi yapma ya. Ya niye hissetmiyorsun onu anlamıyorum. Niye algılamıyor ki bu? Ya bak koşarken zıplamaya tıkladım, algılamadı. Bazenleri algılamıyor ya. Ya yemin ederim bir şey demiyorum abi, bir şey demiyorum ya. Devam, şu videoyu çıkarayım zaten, bir daha Skywars girelim, PvP girelim var ya. Allah Allah. Şu CubeCraft yemin ederim iyice bozdu ya. CubeCraft, ben niye CubeCraft'a laf tutuyorum lan? Telefon bozuk büyük ihtimal. Ben nereden bileyim? Allah Allah. Ya in aşağı ineceğim ha. Af ulan helal lan, aşağı indim. Vallahi arkadaşlar vallahi aşağı indim lan. Ya üf. Giy şunu, giy şunu. Git ortaya kanki. Git ortaya. Ya bir anasını satayım, bir ay Minecraft'a girmedim. PvP'ye girmedim. Oynayamıyorum şimdi ya. Ben bir aydan bu kadar şey kaybedemem aga, imkansız. 3 ay sonra, 3 yıl sonra ilk defa Minecraft girdikten sonra bu kadar bile kötü değilim. Aga benim hile videomu neden çok sevdiniz? Hile videolarım çok beğeniliyor. Vallahi ben hile atacağım. Hani oyunda adam kanser atma tam yapacağım. Şuraya gel. Kanki. Aga sen kansersin. Kanser time. Ne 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 ne. Hemen şuraya atlayalım. Şuraya atla, şuraya atla. Elimden geldiğince ses çıkarmamam lazım ama sesten daha fazlasını çıkarıyorum ki. Kanki. Aga. Aga ne yapıyorsun aga, delisin sen. Delisin delisin. Hemen kıralım şunu, kıralım şunu, kıralım. Hemen şunu kırdıktan sonra merdivenmiş gibi çıkacağım yukarıya. Yapacak hiçbir şey yok. Biz de adama saldırıyoruz. Vallahi ne yapalım. Aga. Aga sen ciddi misin? Niye böyle şey yaptın? Ya yeter. Aga atla yukarıya. Ya bak ben video sıkıcı olmasın diye adamları sürekli rushlıyorum. Çünkü videonun amacı benim sıkıcı olmaması aga. Ben boncuk vuruyorum ya. Vallahi ben bilmiyorum. Ben adamı kovalıyorum, kovalıyorum, vuruyorum, işlemiyor ya. Adam bununla bir vuruyor 3 kalp zık, bir vuruyor 3 kalp zık. Ben vuruyorum. Yine vuruyorum yarım kalp. Iı.
Ya yeter. Üf, ya kanka aç şunu. Al. Lan onu değil şunu. Şunu şunu. Al şunu. Allah Allah. Niye uğraşıyorsun oğlum? Niye kural almak istemiyorsun? Anlamıyorum ya. İzleyenler yemin kanser değilse ben bir şey bilmiyorum şu an. Tamamdır. Tamamdır. Şu an her şeyimiz tamam değil mi arkadaşlar? Zaten çok bok gibi eşyalarla şu an gök adamızdan çıkıyoruz. Sonra yandaki adama gidip öleceğiz. Çünkü adam kill kassın. Yazık günah. Yanda adam yokmuş. Yandaki adam öldü mü lan? Bu ne? Diğer yandaki adamı öldürürüz biz de. Sen ortaya git tamam. Sen ortaya git kankisi. Olmadı baktım. Ölmediysen ben sen öldürürsün. Ben elbette ki hepiniz biriniz beni öldürecek de kim ben de bilmiyorum. Sen ne yap? Var bunlarda bir şeylik de. Aga sen ne yapıyorsun aga? Bakın ölmüyor. Şu yine ölmüyor. Adam arkasını döndü. Adam orada kılıç alıp bana bir vursaydı içimden geçmezse bir şey bilmiyordum. Vallahi bak. Hani ben anlamıyorum abi, ben hasar veremiyorum ya galiba. Vallahi bak ben bir hasta falan mı var ben de bilmiyorum ama. Neyse vallahi şu adamı aldık. Şurada kılıcımız var. Aga. Net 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 net. Kanka demir koyuyorum bak. Dıt. Tamamdır, seni aşağı düşürdük. Onun yanı sıra dıt dıt dıt. Ben ne yapıyorum ya dıt dıt. Aga. Hızlı yol yapamıyorum. Düşüneceğim şimdi. Video iptal olacak. O kanser oluyorum o yüzden de. Ondan dolayı yapamıyorum. Hızlı yol, hızlı yol. Bakalım. Şunu hemen kıralım. Ver içinden bir eşya vermedi. Seni kıralım. Ver içinden bir eşya vermedi. Şunu al. Şunu giyeceğim kanki. Ha, seni giyeceğim. Aa güzel güzel tamam. Sıfırda değiliz şimdi yani. Şunu giyeyim yiyeyim. Aga sen ne yapıyorsun? Kaç kez vurdum sana? Ölür müsün artık? Adam havada öldü usta yuh. Adam havada öldü. Kaç kez vurdum siz de gördünüz aga, işte yapmayın şöyle şeyler. Kask lazım bana iyisinden bir tane. Meydane. Neyse şuraya gidelim vallahi aga bir dakika. Bir dakika bu oyunu kazanacağız. Hissettim bu oyunu kazanacağız. Kaç kişi kalmış göster bana, iki kişi. Bir VS 1 aga bakalım. Hoppa, tamamdır vallahi birader birader bu oyunu kazanacağız birader. Biraderim bu oyunu kazanırsam like atıp abone ol lütfen. Kazanamayacağım çünkü adam beni düşürecek. Çünkü ben çok fazla rush bir su yapıyorum abi. Beni neden düşürmeyesiniz? Hemen şuraya gideyim. Kanka bak. Ben bak videodayım. Videonun sıkıcı olup uzun, uzun olmasını istemiyorum. Ama bir sıkıntı var ki bu adam hani kanser o aga, şarjım 15 yapma. Şarjım 15.
Hani sonuçta öyle yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ben sıkıcı olmasın diye şey yapmıyorum videoyu. Adam beni düşürmeye çalışıyor. Ölünce de sonra noob oluyoruz. Oynayamıyorsun oluyoruz. Ya yeter yani ya. Yeter vallahi billahi yeter ya. Kankim. Aga düşüreceksin sen beni, ciddi diyorum bak. Chestler yenilendi. Ya öf. Ya aga bakın. Şu an bakın ne yapacağımı iyi izleyin. Vuruyor adam. Hala vuruyor. Aga. Aga nasıl vuruyorsun oradan? Aga nasıl vuruyorsun oradan? Ve bugün bu oyunda kazandık arkadaşlar, vallahi bir el kazandık, o da son el oldu. Cidden berbat bir video oldu, cidden bana iyi, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Like tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video size gelmesi için like tuşuna basıp kanalıma abone ol valla. Şu cap'ten ben de yapacağım ha. Bunu öğreneceğim, size de öğreteceğim. Şu da benim zaten petim. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.